Bu büyük davanın yükselmesinde, ilerlemesinde büyük katkıları olan AK Parti Trabzon İl Başkanımız Sayın Doktor Adnan Dündar Beyefendi.
Şimdi Araklı'da 2009'dan sonra gerçekten o mitinge gelmiştik. Ne demiştik? Recep Bey, Recep Bey, işte başbakanımızın resmiyle yan yana koyduk. Evet. Evet. Biliyorsunuz başbakanımıza uzun adam diyorlar. İşte bir uzun adam daha burada. Uzun adam daha burada. Hem uzun hem yakışıklı, hem mütevazı, hem güler yüzlü, hem dürüst, hem çalışkan, hem üretken, milletin hizmetkarı bir kardeşimiz. Evet. Bir de Trabzon'umuzun atom karıncası var, Orhan abi. O da burada. Orhan Gümrükçüoğlu'na başbakanımız ne diyor biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Söyleyeyim. Orhan Baba diyor. Evet, işte Orhan Baba da burada. Evet. Gerçekten Trabzon çağ atladı. 11 katrilyonluk yatırım aldı.
Beyefendi. Araklımızın sevilen simalarından, Araklı siyasetinin renkli simalarından Pazarlama Müdürümüz Sayın Ekrem Reis Beyefendi. İş adamı, esnaf, çok değerli kardeşimiz Sayın Kemal Danışmaz Beyefendi. İş adamlarından sanayici Sayın Ali Can Gümüştaş Beyefendi. Hanım kolları eski başkanımız, sevgili ablamız Sayın Emine Tanrıkulu hanımefendi.
Çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, kıymetli kardeşlerim, uzaktan ve yakından gelen kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu güzel, bu güzel toplantımızın Araklı'mıza, bizlere, ilçemize, ailelerimize, çocuklarımıza ve İslam dünyasına hayırlar, bereketler getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet. Bu kardeşiniz sizi seviyor. Allah sizden razı olsun. 30 yıl siyasi hayatımızda birlik beraberlik yaptık. Hiç birbirimizi üzmedik, kırmadık. Allah hepinizden razı olsun. Evet. Çok kıymetli ablalarım, çok kıymetli kardeşlerim, kıymetli ağabeylerim. Evet, TOKİ evlerine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız akşam bizi televizyonda bombardıman ediyorlar ama bütün millet razı. Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Şimdi bizler 2009 yılında sizlerin sayesinde Cenab-ı Allah'ın nasibiyle belediye başkanı olduk. Allah hepinizden razı olsun. Ama bir 5 yıl önce, yani bir 2009'dan önce bir 10 yıl, Araklı ilçemiz 10 yıl muhalefette kaldı. Ama oysa ki Trabzon'umuzun ikinci büyük ilçesi olan 1953 yılında kurulan Araklı'mız bugün Trabzon'un en büyük ilçelerinden bir tanesi. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Ama biz şunu dedik. Biz şunu dedik. Şimdi bizim arkadaşlarımız bizi atıp tutuyor. Yani burada onlara cevap vermeye kalksam akşama da bitiremem ama bazı cevaplar vereceğim. Şimdi biz şunu dedik. Araklı ilçemiz başbakanları sever. Araklı ilçemiz iktidarları sever. Araklı ilçemiz 10 yıl muhalefette kalıp 20 yıl geride kalmayı sevmez. Dolayısıyla biz sizlerle bir beraberlik yaptık. 2009 yılında dünyayı ve Türkiye'yi icraatlarıyla kasıp kavuran dünya lideri başbakanımız ve hizmetin adresi olan AK Parti'mizde Araklı'mızı buluşturalım dedik. Ve 2009 yılında bir yürüyüşe çıktık. Bu yürüyüş hayırlı oldu. Araklı'mız AK Belediyecilikle buluştu. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, burada muhteşem bir gün yaşıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hep böyle oldu zaten. Hep böyle oldu. Zaten Sayın Bakanım söyledi. Türkiye'nin en büyük mitinglerinden bir tanesini Sayın Başbakanımızı burada sizlerle ağırladık. Sayın Başbakanımız bizlere teşekkür etti. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Şimdi ben burada sizlere hani parke belediyeciliği yaptım demeyeceğim. Parke işlerini zaten belediyeler yapıyor. Onları bizim müdürlerimiz yapıyor. Yani hani arkadaşımız televizyona çıkıyor, konuşmasını parkeyle başlıyor, parkeyle bitiriyor ve şahsıma hakaret ediyor. O hakaretleri kendisine iade ediyorum. Bakın, Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte söylüyor. Diyor ki, rızkın 10'da 9'u ticarettedir. Yani dünya ve ülkedeki iller arasında geçim ticaretle oluyor. Biz de Araklı ilçemizde sizlerin bize verdiği yetkinizle ilçemizi ticaret merkezi yapma yolunda büyük gayretlerimiz ve icraatlarımızı Başbakanımızla ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, bakanlarımızla gerçekleştiriyoruz. Bakın bunların en büyüğü, yani bu konuşan arkadaşlarımız var ya televizyonda, onlar bunlardan alamaz. Onların ufku buna yetmez. Biz geldiğimizde 2009 yılında geldik. Sayın Bakanım bahsetti. Araklı'nın ticari kariyerini 10'a katlayacak, 15'e katlayacak, bizi Güneydoğu'ya bağlayacak, Güney'e bağlayacak. Efendim İran, Irak'tır, Erzurum'dur, efendim Bayburt'la aramızdaki saati bir saate düşürecek projemiz devam ediyor. Ama bu arkadaşlarımız burada uyuyor. O zamanlar görevdeler. Ve biz gidiyoruz çünkü biz bunun hayaliyle yaşıyoruz. İlçemize ticaret yapacak, ilçemizde gurbeti engelleyecek ve yol boyu bize para sağlayacak bir yatırımı Salmankaş Tepesi ile Mezre arasında yapılıyor, devam ediyor. Hatta bir iki köprü de yapılmış orada. Hepiniz orayı bilirsiniz. Biz projeyi durdurduk. Biz projeyi durdurduk. Siz bize yetki verdiniz. Biz projeyi durdurduk. Ve Sayın Bakanımız Faruk Nafiz Özak abimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza yine teşkilatımızla konuyu Sayın Binali Yıldırım Bakanımıza getirdik. Dedik ki Sayın Bakanım, bu yol bu haliyle beraber Araklı'mıza hiçbir fayda sağlamaz. Çünkü burada bizim hayalimiz var. 1953 yılından beri bizim güneye bağlama yolumuzun hayali var. Yani 8 ay çalışır bu şekilde, 4 ay kardan kapanır. Hiçbir fayda sağlayamayız dedik. Nasıl olması lazım? Bu yolun 12 ay çalışacak şekilde yapılması lazım ve Türkiye'nin en büyük tünellerinden bir tanesini orada sizlerle gerçekleştirdik. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Ne yaptın Araklı'ya? Dedim ki efendim, arkadaşlarımız ve biz halkımızla her gün beraberiz, biriz. Araklı'mızı Allah'ın izni, halkın teveccühüyle birlikte %100 kazanacağız dedim. Dedi ki, onu sormuyorum Orhan dedi, onu sormuyorum. Buyurun efendim dedi. Dedi ki oy oranının ne kadar yüksek olacağını soruyorum dedi.
Bakın kıymetli kardeşlerim, bunun üzerine ben size güvenerek, Recep Çebi Bey içi gibi belki ama ben size güvenerek hiç söylemediğim bir şey söyledim. Dedim ki efendim, Trabzon'un ilçeleri içinde en yüksek oy oranıyla Araklı seçimini kazanacağımızı ümit ediyorum dedim.